Sayın Başkan, Sayın Meclis Başkanım, değerli meclis üyeleri, öncelikle İstanbul Ticaret Odası'nın bir parçası olmaktan onur duyduğumu bilmenizi istiyorum. Bu köklü kurumdaki kısa mesaimde çok kıymetli insanlar tanıdım ve bu kurumun ülkemiz için ne kadar önemli olduğuna bizzat şahitlik ettim. Geldiğimiz noktada Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanlığı adaylığımla ilgili çalışmalar nedeniyle İstanbul Ticaret Odası Meclisi'nden üzülerek ayrılmak durumundayım. Sizlere veda ederken burada gördüğüm samimiyeti hiçbir zaman unutmayacağımı ifade etmek istiyorum. Sevgili dostlarım, ekibimle birlikte Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak için yola çıkıyoruz. Bu uğurda yalnızca Fenerbahçe'nin değil, aynı zamanda Türk sporunun, olimpik sporcularımızın başarısı için çalışacak, ülkemizin ismini Avrupa'da ve olimpiyatlarda en iyi şekilde temsil edecek planlar ve hayallerle çalışmalarımızı sürdüreceğiz.